Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, karanlık odaya 0.59 puan artıyla giriyoruz. Şöyle bir Entra Enerji'ye baktığımızda tavanda 120 milyon lot var. Hatta eşleşmesini de göstereyim. Tavanda eşleşme 152 milyondu. Şu anda 120 milyona emir silinme gerçekleşmiş. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle Odine'ye bakalım. Odine'de de güzel lot vardı. 1.9 milyonda 1.5 milyona düşmüş buradaki emir miktarı da. Şöyle 1.9 milyon emirle eşleşiyordu. Artemis'e bakalım. Artemis tarafı da tavan olmadı. Ama tavanda sadece 10.000 lot var. Bakalım o 10.000 lotu alacaklar mı? Eşleşmede de tavandı ve 39.000 lot tavanda görünüyordu. Artemis'te. Şöyle bir hisselere tek tek bir bakalım. Bayram öncesi güzel bir kapanış yapıyoruz. %0.60'lık bir yükselişle kapatıyoruz. Birçok hisse artı şekilde kapatıyor. Tabii birkaç hisse haricinde eksi olanlar da yok değil. Onlar da var. Şöyle bir Entra ile bir başlayalım. Nasıl kapatıyoruz? Entra tavanda 120 milyon 480 bin lot var. Bakın hemen bir kademe altında 14.63'te 1 milyon 300 bin lot var. Onun sebebi hemen bir kademe altına 1.3 milyon lot yazmalarının sebebi arkadaşlar bu bir zincir emirdir. Yani birçok kişi burada kurumsal tarafta olsun, özellikle robotlar ve kurumsal taraftan buraya bir gördüğünüz gibi zincir emir yazıyorlar. Yani burada bir tane lotu 14.64'e alış yazıyor. Kalanını da elindeki kalan hisselerde 14.64'teki lotum gerçekleştiği anda 14.63'ten elimdeki hisseler satılsın şeklinde zincir emir kuruyor buraya. Bu arada 120 milyon işlem devam ediyor. Zincir emir nasıl kuruyor? Burada tavanı bozmadan satmak için yapıyor bunu. Yani tavan diyor bozuldu halde bir lot alış veriyor. Benim alışım gerçekleştiği anda diyor hisselerim satılsın. Tavanın bozulacağını düşünüyor. Aşağıya geleceğini düşünüyor. Bu zincir emir nasıl kuruluyor videosu zaten bizim kanalımızda da vardı. Onu da göstereyim ben. Bakın şurada hissenin tabanı en altta, en alttan iki tane video. Hisseni taban olmadan sat veya zincir emir nasıl verilir? Taban taban olan hisselerde nasıl kurtulunur? Burada biz bunları açıkladık detaylı bir şekilde. Zincir emirin amacı tavanı bozduktan sonra hisse devre kesmeden bir an önce tavan fiyatına en yakın noktadan satmak. Yani tavanın bir kademe altından hızlı bir şekilde satabilmektir. Burada da başarılı olduğunu biliyoruz. Yani siz devre kestikten sonra isterseniz tekrardan alabiliyorsunuz.
İşlem hacmine baktığımızda 22 milyonluk bir işlem hacmi var. 1,5 milyon lot satılmış. Sabahki videoda zaten ya en fazla bugün 1,5 milyon lot civarında bir satış işlemi olur demiştik. 22 milyon 500 bin TL'lik bir işlem hacmi var. Entra'da şu anda satıcılar isteksiz, satış yok denecek kadar az. 367 milyon lotu olan hissede 1,5 milyon lot miktarı hiçbir şey değil. Önümüzdeki bayramdan sonraki pazartesi itibariyle yine devam edecekmiş gibi tavan serisi bu şekilde görünüyor. Bakalım 118 milyon 800 bin herhangi bir satış yok. Acaba hani büyük lotlar, kurumsal taraftan büyük lotlar satış yapıldı mı diye baktım Entra tarafına ama öyle bir satış söz konusu değil. Biliyorsunuz son saniye karanlık odada satıyor genelde kurumsal taraf veya kolokasyonlu alanlar. Ama Entra'da böyle bir şey olmadı. 118 milyon 800 bin lotla kapattı ama burada bir emir silinme var. 114 14.63'e kadar 121.4 milyonda emir yazılmış. Alan tacirler 418 bin lot, Deniz 250 bin lot, Marbaş 135 bin lot, A1 Kapital 132 bin lot almış. Satanlara baktığımızda ise bugün en çok satan kurum Ziraat 257 bin lot, Garanti 224 bin lot, Yapı Kredi 219 bin lot, Akbank 156 bin lot. Arkadaşım bir tanesi yorumda demiş hani burada satanların bireysel olduğunu nasıl anlıyorsunuz diye. Bir kere kurumsal taraftan bir satış olsa lotun büyüklüğünden ve örnek veriyorum burada Ziraat, Garanti Vakıf'ın üzerine çıkmış oluyor. Mesela Dinamik'ten satılan 50 bin lot kesinlikle kurumsal taraftan bir satış olduğu çok net belli oluyor burada. Odine'ye bakalım. Odine'de 1.6 milyon lot emirle kapatıyor. İşlem hacmi oldukça yüksekti. 1.6 milyarlık da bir işlem hacmi vardı. 81.50'ye kadar da 2 milyonun üzerinde lot yazılmış. Burada 60'ın altı toplama yeri demiştik ama adamlar 66 ile 70 arasında hisseyi topladılar. Şeker 600 bin lot almış. İş Bankası 234 bin lot. Vakıf 169 bin lot. Satan ise A1 Kapital 530 bin lot. Deniz 200 bin. Triv 137 bin lot satmış Odin'de. Mogan'a bakalım. Mogan'da 1,5 milyon lot alış tarafında, 2.8 milyon lot da satış tarafında. Ziraat 1.3 milyon lot almış. Garanti 1.3 milyon lot almış. Vakıf 800 bin lot. Satan ise Bankof 3.6 milyon lotu kendisi satmış. Zaten burada vakıfı sabah itibariyle Bankof'un satışlarıyla hisse eksideydi. Daha sonra artı. Şeker de 2.3 milyon satmış burada.
Artemis tavan olamasa da tavan fiyattan kapattı. 126 bin lot alıcılı, 15 bin lotta satıcılı, 15 bin lot sadece 55-25 kademesinde var. Alan kurumlarda Info 32 bin lot, Deniz 25 bin lot almış. Satan ise İş Bankası 55 bin lot, Akbank 20 bin lot satmış Artemis Halı'da. Oba Makarna %2 ile kapatıyor. 32 milyon lot alıcılı, 925 bin lotta satıcılı. QNB Finans 347 bin lot almış. Gedik 314 bin lot. Bankof 271 bin lot. Satan tarafta Ziraat 268 bin lot. Halkbank'ta 200 bin lot satmış. Alves Kablo 61.15'te kapatıyor. Yine bu da eksi açıp da artıyla kapatan hisselerden 254 bin lot alıcılı, 488 bin lotta satıcılı. Ziraat 384 bin lot almış. Yapı Kredi 265 bin lot. Vakıf 212 bin lot almış. Satan taraf Bankof 934 bin lot satmış. A1 Kapital 646 bin lot satmış Alves'de. Limak Çimento 417 bin lot alıcılı, 765 bin lotta satıcılı. Bankof 234 bin lot almış. Info 118 bin lot. Satan Yapı Kredi 200 bin lot. Meksa 111 bin lot satmış burada. Pasifik Teknoloji 116.50 ile kapattı. Gün içerisinde 120'yi de gördü. Ama oradan kapatamadı. Gördüğünüz gibi 144 bin lot alıcılı, 287 bin lotta satıcılı. Bankof 120 bin lot almış. Gedik 69 bin lot. Satan ise İş Bankası 83 bin lot, Vakıf 72 bin lot satmış Pasifik Teknoloji'de. Borşeker %4 artıyla kapattı. 300 bin lot alıcılı, 490 bin lot satıcılı. Bankof almış burada da 421 bin lot. Satan İş Bankası 137 bin lot satmış. Reeder %2 eksiyle kapatıyor. 735 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Akbank 255 bin lot, Vakıf 220 bin lot alırken yani burada Bankof tek başına 1.3 milyon lot satmış. Tüm satışların %64'ünü tek başına yapmış Reeder. Bankof. Miatek 426 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Vakıf 171 bin lot alırken satan QNB Finans 480 bin lot satmış. Kuzey Boru'ya bakalım. 118 bin lot alıcılı, 166 bin lot satıcılı. Bankof 150 bin lot almış. Satan Yapı Kredi 51 bin lot satmış Kuzey Boru'da. Ekos'a bakalım. Ekos'ta 204 bin lot alıcılı, 273 bin lot satıcılı. Bankof 258 bin lot almış. Satan Şeker 85 bin lot satmış burada.
Cates Elektrik'te 67 bin lot alıcılı, 167 bin lotta satıcılı. Bankof 76 bin lot almış. Satan Yapı Kredi 43 bin lot satmış Cates Elektrik'te. Agrot'a bakalım. %1 eksiyle kapatıyor. 2,5 milyon lot alıcılı, 1,3 milyon lot da satıcılı. A1 Kapital 642 bin lot alırken satan Ziraat 168 bin lot satmış. Tarkim 9500 lot alıcılı, 42 bin lot satıcılı. Ziraat 14 bin lot almış. Bankof 53 bin lot satmış burada. Hatsan 87 bin lot alıcılı, 290 bin lot satıcılı. İş Bankası 147 bin lot almış. Bankof 386 bin lot satmış burada. Evet arkadaşlar, bir de son olarak Binho'ya bakalım. Binho tarafında da 24 bin lot alıcılı, 46 bin lot satıcılı. Deniz 46 bin lot almış. Bankof 10 bin lot. Satan tacirler 12 bin lot satmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.